Merhaba arkadaşlar, ben Tayfun Erbilen. Prototürk nokta com adresine hazırladığım bu yeni paylaşım videoma hoş geldiniz. Bu C S S dersimde sizlerle font face özelliğini göreceğiz. Font face özelliği nedir diye soracak olursanız, C S S iki ile birlikte gelen ve bazı sorunlardan dolayı C S S bir nok-, şey, iki nokta bir sürümünde kaldırılan ve C S S üçte tekrar bize sunulan bir font özelliğidir bu arkadaşlar. Yani web sitemizde özel fontları kullanmamızı sağlar kısaca. Biz özel fontları kullanmak için bazı eklentiler kullanırdık. Örneğin Cufon, Cufon sıfır, Typeface gibi. Ee, ama C S S'in de Font Face adlı özelliği bu işi görmekte. Ee, yalnız tabii tek bir format, yani T T F formatı yetmiyor da üç dört formata çevirmemiz gerekiyor onu. Ama şanslıyız. Bunun için siteler mevcut. Zaten, e, bu siteleri, bu siteden göstereceğim ben de sizlere. O yüzden, e, C Windows Fonts klasörüne gelerek arkadaşlar buradan bir, e, font seçelim. Daha önce yani, e, standart olmayan, özel olan bir font. Şöyle bakıyorum. Am, örneğin işte bu olabilir arkadaşlar. Evet, Sego Print diye bir font. Bunu masa üstüme alıyorum. Bold'unu almayalım. Direkt bunu alalım. Google arkadaşlar, e, Font Face Generator yazalım. Çıkan ilk sonuç bizim, e, font face'imizi, font dosyamızı, e, convert edeceğimiz diğer formatlara sitemiz arkadaşlar. Oldukça kullanışlı bir site. Buradan Add Fonts diyerek fontumu seçiyorum. Şimdi yüklemeye başladı. Bu yükleme bittikten sonra buraya gelecek. Evet, buraya geldikten sonra artık bunu kabul edip daha sonra Download Your Kit diyerek, e, bunu, bu formatın dönüştürülmüş hallerini ve bir örneğini de bizimle paylaşıyor R A R dosyası içinde. Evet, zip formatı veriyormuş. Bakalım hemen. Şimdi içini açtığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi E O T, S V G, T T F ve W O F formatlarında yazı formatlarım var. Bunlar bize lazım olan formatlar. Şöyle hemen, e, Font Face diye bir klasör açalım.
Bunları buraya atıyorum. Hatta font adında bir klasörün içine atayım. Daha sonra C S S dosyamı alayım. Stil nokta C S S diyelim. Şimdi kodlarını inceleyecek olursak da burada font family olarak yazı tipinin, e, ismini belirleyebiliriz. Örneğin ben Prototürk olarak da kullanabilirim bu yazı tipini arkadaşlar. Bunlar Chrome için yazılmış, e, komutlar. Kalınlığını ve stilini belirlemek için. Sanırım Chrome'da sorun çıkartıyordu daha öncelerde. İşte gördüğünüz gibi E O T, W O F, T T F ve S V G formatlarının hepsi çağrılmış bu şekilde. Ve, e, şu an fontumuz kullanıma hazır halde. Tabi font klasörünün içinde olduğu için önce şu ayarları bir yapalım. Evet arkadaşlar. E, bakıyorum başka ne var bunun içinde. Bir tane de örnek dosyamız var. Gördüğünüz gibi fontumuzun kullanımıyla ilgili. Fontumuzdaki karakterler vesaire. Ve nasıl yükleneceği hakkında. Bunu kaldırıyorum. Buna gerek yok. Artık bunu kapatabilirim. Bir tane, e, indeks dosyası oluşturayım hemen. Stil nokta C S S'imizi çağırdık arkadaşlar. H bir diyorum. Prototürk nokta com. Çoğu zaman anlamsız. Şimdi buna, e, Firefox'ta bakalım. Şu an bu şekilde yazı tipimiz gördüğünüz gibi. E, ne yapacağım ben? H biri seçtikten sonra font işte, e, otuz piksel Prototürk dediğim zaman gördüğünüz gibi ne oldu arkadaşlar? Bu yazı tipinin, e, bu yazı tipini kullanmış olduk bizim yüklediğimiz Sagoe Print'ti sanırım. Ne ismiyle? Prototürk ismiyle arkadaşlar. İşte buradan ismini belirleyerek bu şekilde fontumuzu kullanıyoruz. Örneğin fona göre özelliği de şu. Mesela bu seçilebilir arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve örneğin işte line height gibi, e, C S S özelliklerini işliyor. Mesela Cufon kullandığımızda line height veremiyoruz. Ya da ben bilmiyorum <laughs> veriyorsak da en azından. Mesela burada Türkçe karakter işte yumuşak G yokmuş. O yüzden de başka türlü çıkarttı. Ha, onu nasıl yapabilirdik? Şunu tırnak içine aldığımızda önceliği bu fonta veriyoruz.
Eğer bu fonta ait karakter yoksa o zaman Arial ya da mesela Tahoma'da yapabilirdik. Bakın yumuşak G'nin değiştiğini görebilirsiniz bu şekilde arkadaşlar. Ee, bu dersimizin sonuna geldik. Bu dersimizde font face kullanımını gördük. Benim size tavsiyem kullanmanızdan yanadır. Ee, ama dediğim gibi işte e, ne kadar büyükse font dosyanız e, yüklenme süresi o kadar geç, geç oluyor arkadaşlar. Bunu da dikkate almanız gerekiyor. Aa, bir başka videoda görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin şimdilik.